Herkese merhaba arkadaşlar. O beyler direkt onlar aşağı abi, bunlar bizden nasıl önce indi ya? Bak girdi o eve. Ortayı ben alıyorum. Biriniz buraya alın hemen. Orta bende. Adamlar yakın beyler.
Bende gene duvar engellemesi var. Eve giremiyorum.
Bu tarafa geçiren adamları.
Lan kendi canımı azalttım ya.
Al işte.
Silah arıyorum, geliyorum.
Lan bombayı kendi kendine bıraktı ya. Hakan abi sen adamların yanına niye gittin?
Ortaki evde. Ortaki ev.
Üstünde hemen adam var.
Beyler ben can yok, hiçbir yok bende ya.
Gel gel. Benim yanıma gel.
Dikkat edin beyler, iki kişi onlar. Ben geri çekiliyorum, benim canım yok. Hayır ya, geri çekil dedim ya.
Lan lan. Nereden gördün? Karşı evden vuruyormuş. Karşı evden vuruyor Hakan abi gel gel.
Geç Yasin.
Ay Hakan abi dikkat. Karşı evden sıkıyormuş ya.
Aynen buradan da. Yasin öbür tarafa gel ya.
Keşke ben...
Yasin düşme. Tut abi Yasin sen. Ben şöyle kit basıyorum.
İkiye aldım ben.
İkisi bitti mi?
Bayıldılar.
Tamam. Dışarıda.
Ha bittiler arkadaşlarını öldürdüler.
Kar bıraktım beyler yere.
Onların arkadaşlarını öldürdüler.
Önümde.
Beyler yere kar bıraktım. O karı alsanıza.
Alırım nerede?
Bir dakika göstereceğim ben sana. Yanlış silah aldım. Bot mu?
Evet.
O kanetiyi aldın mı?
Yo bulamadım.
Gel şurada.
Watch out! Marked a location.
Geldim. Yürüyün hızlı çıkalım hemen. Hadi yok burada. He buldum. Yürüyün gidelim hemen. Loot var mı?
Karın şeyini attım. Karın burada dipçini attım.
Marked a location.
Var var var.
Adam olabilir burada, pusucu olabilir beyler, dikkat etmek lazım. Red zone geldi, dikkat edin.
Dikey lazım mı?
Fazla alırım.
Fazla fazla.
Hadi beyler hemen çıkmamız lazım bizim buradan. Dikey alim kankim. Dikey kimdeydi? Tamam. Eyvallah. Beyler Rozo'ya gidelim değil mi? Rozo'nun üstüne geçiyor muydu?
Köprüye mi gitsek?
Yok yok yok. Vaktimizi kaybetmemiz lazım. Şunu alayım ya.
Dürbün mürbünün ne işte sıfır. Gaz lazım gaz.
Yürü, vakit kaybetmeyelim beyler.
Watch out! Watch out!
Dur ben arkasını.
Beyler aracı hazırlasana.
Uzatma var lazım mı?
Hadi beyler okula sür. Okula sür direkt okula. Aynen okula çalışma var beyler. Direkt kapatma. Solda dur. Ha dur burada. Aynen. Çok güzel.
<laughs>
Bravo, çok güzel.
Teşekkür ederim.
Girin içeriye. Gir içeriye beyler, yukarıda. Bir üst katta beyler. Pusmuş olabilir, dikkat edin. Gel.
Kaç kişi?
Burada bir kişi duyuyorum sadece. Bir kişi, iki duyuyorum. 3. 3 ses buradan, bu taraftan geliyorlar.
Tamam bir dakika. Dal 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 dal.
Bomba attım Yasin.
Beyler aşağıda, beyler aşağıda.
Watch out!
Yasin bomba.
Beyler aşağıda. İki kişi.
Bomba var.
İki kişi aşağıda. Beni bitirecek, dikkat edin.
İki kişi mi?
Bana gel, 2 numara bana gel.
Bir dakika.
Gel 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 bana gel. Bana gel, bana gel. Biriniz bana gelin. Kal orada, kal orada, kal orada. Çıkma çıkma, kal orada gel. Tut. Kal orada, çıkma. Rushlarsa çıkarsın.
Watch out!
Tamam. Canları çok az ama.
Bomba çekti, dikkat et. Hemen aşağı iniyorum ben. Atla aşağı.
Sis sis.
Ya aşağı atla, aşağı atla, aşağı atla. Gel aşağı gel. Köşede tut beni. Sen de oradan aşağı atla.
Tamam atlayacağım.
2 numara. Dikkat et. Buradalar. Canlarını basıyor. Onlar da canlarını basıyor. Onlar bir baygın var onlarda.
Ha, uyandırmışlar şimdi.
Kaldırırlar şimdi ya.
Bomba çektiler.
Kaç mı?
Smoke.
Dikkat edin beyler.
Baş yani.
Orada geldi. Dikkat dikkat et orada. Çık yukarı, nerede? Nerede?
Marked a location.
Çok güzel, tut Ayhan'ı.
Elinize sağlık.
Eyvallah, sizin de elinize sağlık.
Bitti mi?
M24 var, bunu da almak isteyen.
Scope alırım. M24 alırım.
Benim çok şeye ihtiyacım var ya.
Var var beyler, güzel lootları var da.
Kit alırım.
Okuldan sıkan var.
Aa, şeyler var.
Toki'nin nerede sıkıyorlar? Araba geldi. Araç geldi. Araç okulda durdu böyle, dikkat edin. Adam önümde. Çok güzel. Adam çok güzel oynuyor. Hangisini aldın? Onu mu aldın? İçeri giren var. İçeri gelen var.
Aldım da adam nerede?
İçeri gelen var.
Adam nerede? Adam nerede tam olarak?
Bir dakika, içeride adam var.
Tamam.
Bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü.
Geldi.
Gel geri gel geri gel. Bana gel. 3 kişi nane yedik, 3 kişi bunlar. 3 kişi.
Watch out!
Tut beni tut. Ayhan çıkma. 2 numara çıkma dur. Geri çekil.
Yasin beni korkuttu.
Bunlar bayağı kalabalık. Geri çekil. Kal orada. Yapma.
Aha.
Bombaya kafa attım.
Ayhan abi nereye gelir misin? Dur abi yere.
Kal orada Ayhan. Ayhan gel.
I got supplies.
Lan ben takılı kaldım. Takılı kaldım. Bir baygınları var.
Cana.
Ne bir kişi bay. Dikkat edin.
Başka bir kişi daha geldi.
Evet tamam. Ben çıktım abi. Ben
Ayhan gel.
Bir kişi daha geldi.
I need a weapon.
Son bir.
Yapma.